Herkese S A. Güzel bir gece pazarımız var. Bakalım inşallah güzel şeyler gelir. Almam.
Ya siktir git dedim, amına koyarım.
<laughs> Bu ne lan? Güzel ama. Yeah. Alınır. İğrenç. Ö. Süper. Süper. On numara. Ya.
Allah Allah. Allah mesela Seyyidina Muhammed ya.
İğrenç. İyi, iyi, güzel. Alınır yani şuyla şu alınır bence. Ay ananızın Tövbe tövbe. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun ama.